2, 3. Gel bakalım Keloğlan. Gel bakalım. Şimdi Keloğlan, bize gösterimizi başlatmanı istiyoruz senden. Herkes hazır. Hadi bakalım, sendeyiz. Hazır olan arkadaşlarım bir alkış yapabilir mi şöyle güzel? Evet, hadi bakalım Keloğlan.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Güzel. Canım arkadaşlarım benim. Sizi gördüğüme çok sevindim. Ben Bilgecan dedeme gidiyorum. Hemen geleceğim, bekleyin beni.
Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Hadi be, çabuk ol biraz.
Sırtımda bu halıyla kolay olmuyor tabii.
Kimseye görünmedik sanırım.
Ben bir bakıp geleyim.
Nereye?
Halıyı çaldığımız yere.
Gel buraya be. Acaba nasıl çalışıyor?
Dur bakayım.
Ne oluyor be, ne yapıyorsun?
Ateşin var mı diye bakıyorum. Huysuz, bu eski halıyı nasıl çalıştırmayı düşünüyorsun anlamadım.
Anlasan şaşardım zaten. Bunu uçuracağız.
<laughs> Uçurmak mı?
Evet.
Bak uçurmaksa o benim işim. Hemen uçurabilirim.
Ne, sen mi? Sen bunun nasıl uçtuğunu biliyor musun?
Tabii huysuz. Annem bana kağıttan uçak yapmayı öğretmişti. Dur bakayım. Bu halı biraz zor olacak ama.
Çekil be şuradan sersem. Bu sihirli bir halı. Uçan halı bu.
Uçan halı mı? Hani şu masallardaki uçan halıdan mı?
Evet Uzun.
Bak şimdi çok sinirlendim ama.
Niye be? Bunu satıp zengin olacağız. Sevinmen gerekir.
Huysuz, madem ki bu uçan halıydı, biz neden karayoluyla kaçtık ha, söyler misin?
Evet. Sakin ol be. Nasıl uçtuğunu bilmiyoruz da ondan.
O zaman gidip öğrenelim.
Kimden?
Bilgecan dededen. Bu onun halısı değil mi?
Harika bir fikir. Gidip Bilgecan Dede'ye şöyle diyebiliriz. Sevgili Bilgecan Dede, biz bu halıyı senden çok çaldık ama nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Bize bu halının sırrını anlatır mısın deriz.
<laughs> Hadi o zaman.
Gel buraya Keloğlan'ı yakalayıp getirelim. Belki o biliyordur. Bilmiyorsa da Keloğlan'a karşılık Bilgecan'dan sırrı öğrenebiliriz.
Evet, o zaman gidip Keloğlan'ı bulmalıyız.
Evet, hadi bakalım.
Of of! Ne yapacağım ben şimdi? Bilgecan Dede kardeşini ziyarete gideceğini, evine göz kulak olmamı söylemişti. Ama çok sevdiği bir halısı vardı. O kaybolmuş arkadaşlar. Onu bulmalıyım. Kim aldı acaba, siz biliyor musunuz? Ne? Uzunla huysuz mu aldı? Siz gördünüz mü onları? Anladım. Demek buradalar. Ben bir bakayım o zaman. Hayır, anlamadım. O halıyı ne yapacak bunlar? Neyse, öğreniriz birazdan.
İşte gökte ararken yerde bulduk. Keloğlan söyle bakalım bu uçan halının sırrını.
Uçan halının sırrı mı?
Evet. Keloğlan, artık bir şey çaldığımızda karadan değil havadan kaçmak istiyoruz.
Ama bu uçmaz ki.
Bizi kandıramazsın Keloğlan. Bunun Bilgecan'ın halısı olduğunu biliyoruz.
Evet ama...
Uzatma Keloğlan, hemen söyle yoksa seni bu ağaca bağlarız ve ömrünün kalan kısmını ormanda geçirirsin.
Tamam, sırrını söylerim ama bu o kadar kolay değil. Yapmanız gereken 3 şey var.
Bak Keloğlan, eğer bizi kandırıyorsan...
Siz bilirsiniz. Yoksa bu halı işinize yaramaz. Boşu boşuna hırsızlık yapmış olursunuz.
Neymiş o üç şey?
Birincisi şu. Bu halıya binemezsiniz.
Nedenmiş o?
Çünkü bu halı tek kişilik. O yüzden kimin bineceğini seçmek zorundasınız.
Ben bineceğim.
Ben önce bineceğim.
Ben bineceğim çünkü lider benim.
Hayır, ben bineceğim çünkü benim boyum uzun.
Ben çünkü benim boyum kısa.
Benim iki kulağım var.
Ne saçmalıyorsun? Bende de iki kulak var.
O zaman sayalım.
Tamam. Portakalı soyalım, başucuma koyalım. <laughs> Ben çıktım, ben bineceğim.
Portakalı mideme koydum, ben kazandım.
Tamam, o zaman sen ikinci bineceksin.
Anlaştık.
İkinci şart ne?
Bu halının uçması için sihirli sözler söylemeniz gerekir. Arkadaşlar, sizler de ellerinizi kaldırın ve beraber söyleyin. Abidik gubidik.
Abidik gubidik.
Biz ikimiz saf idik.
Biz ikimiz saf idik.
Uçan halıya bindik.
Uçan halıya bindik.
Uzak diyarlara gittik.
Uzak diyarlara gittik.
Bu arada diğer bir şart da güzel dans etmeniz. Şimdi halıya binmek için dans etmelisiniz.
Haydi bakalım.
Hadi arkadaşlar, hep beraber başlıyoruz.
Uzun mu daha iyi dans edecek, huysuz mu? Birazdan size soracağım, olur mu arkadaşlar? Önce huysuz dansını yapıyor. Bakalım huysuz nasıl dans edecek? Haydi bakalım huysuz. Alkışlarla eşlik ediyor muyuz? Hep beraber alkış yapalım hadi. Harikasın huysuz. Beğenenler alkış yapmayı unutmasın. Şimdi biraz da Uzun'u izleyelim bakalım. Gel bakalım Uzun. Şimdi de Uzun'un performansını izliyoruz. Harikasın Uzun. Evet, çok güzel. Eğlenenler alkış yapmayı bırakmasınlar. Evet, yeterli. Gel bakalım sen de böyle. Evet arkadaşlar. Hanginiz daha iyi dans etti? Uzun mu? Bakalım, dansımıza devam edelim. Birazdan soracağız. Evet. Şimdi Uzun daha iyi dans etti diyenler bir alkış yapsın bakalım. Huysuz daha iyi dans etti diyenler alkış yapsın. Uzun kazandı değil mi? Tebrikler Uzun, harikasın. Evet Keloğlan, devam edelim.
Şimdi de üçüncü şarta geldi sıra.
Neymiş hemen söyle.
Gözlerinizi ellerinize kapatın ve gitmek istediğiniz yeri hayal edin.
Uzun, ben nereyi hayal ediyorum biliyor musun? İçi altın dolu bir mağarayı. Oy oy, çil çil altınlara bak.
Ben de bir mağarayı hayal ediyorum.
İçinde ne var?
Oy oy! Tavuk kızartma, pilav, tatlılar, yemekler.
Tamam. Gözlerinizi açın ve binin halıya.
Halın nerede? Nereye gitti?
Vay, halı uçmuş gitmiş. Demek ki uçan halı bu.
Keloğlan! Bizi oyuna getirdi yine. Olamaz!
Tüh be, gördünüz mü? Yine yürüyerek gideceğiz.
Yürü hadi yürü!
Kocaman alkışlar.